Türk sanat müziği sanatçısı Onur Akay, ünlü bestekar Yılmaz Yüksel'in seksen dört yaşında yaşamını yitirdiğini açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ses sanatçısı ve yazar Onur Akay, T R T sanatçısı ünlü bestekar Yılmaz Yüksel'in seksen dört yaşında hayatını kaybettiğini duyurdu. Akay, Bülent Ersoy'un yorumladığı, Çekemezler Sevgimizi isimli unutulmaz hüzzam eserin bestekarı ve T R T İzmir Radyosu'nun şeflerinden Yılmaz Yüksel hocamızı kaybettik. bin dokuz yüz otuz yedi doğumlu hocamız, sekiz Ağustos iki bin yirmi bir Pazar günü hayata gözlerini yumdu. Birçok önemli bestede imzası olan değerli bestekarımıza Allah'tan rahmet dilerim ifadelerini kullandı. Hastanede tedavi görüyordu. Usta sanatçı Yılmaz Yüksel kimdir? T R T Ankara Radyosu'na bin dokuz yüz altmış dokuzda ud sanatçısı olarak giren Yüksel, T R T İzmir Radyosu'nda uzun yıllar koro şefi, ud sanatçısı ve yönetici olarak görev yaptı. Sanatçı, Gönlüme Gir Doğ Güneşim, Çekemezler Sevgimizi, Öyle Güzel Ki Gözlerin, Ömrümü Çalan Yıllar, Seni Kendime Candan, Yağmurlar Yağsa da ve Baharın Gülleri Solana Kadar'ın aralarında bulunduğu yüz on altı besteye imza attı. Yılmaz Yüksel, bu akşam saat on dokuz sıfır sıfırda T R T Name'de yayınlanacak Gönül Ustalarımız programıyla anılacak. Programda sanatçının röportaj ve eserlerine yer verilecek. Usta sanatçımız Yılmaz Yüksel'e Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.